Selam, tek sorularla devam ediyorum. Zamandan bağımsız şekilde önümüzdeki dönemde aklınızdaki insanla neler yaşayacaksınız bakalım. Şimdi birçoğunuz için bakın çok güzel bir kart geldi. Önümüzdeki süreçte ilişkinizin adını koyabilirsiniz veya eğer zaten hani ciddi bir süreçteyseniz partnerinizle bağınızın kuvvetlendiğini, sadakatinizin ve güveninizin arttığını görebilirsiniz. Birçoğunuz için evlilik teklifi, ciddi adımlar, işte nişandır ya da aile tanışmasıdır veya hani artık ilişkiyle ilgili konuşulmayan konuların konuşulması gibi gündemler olabilir. Yalnız bir konuda sizi uyarmak zorundayım. Evet, o çok güzel tekliflerle geliyor ama siz nedense biraz kaygı ve korku çalıştırabilirsiniz. Siz biraz böyle kafanızda kuruntular içerisine girebilirsiniz. En ufacık şeyi bile çok fazla büyütebilirsiniz. Yani kısaca iç dünyanızdaki korkularınız her neyse bu her şey olabilir. Yani siz kendi içinizdeki o süreçleri dışa yansıtmamaya çalışın. Partnerinize bunu çok göstermeyin çünkü o sizi yanlış anlayabilir. Birazcık açıkçası ilişkinizi birilerine de çok anlatmayın bence. Ya mesela şunu demek istiyorum. Tam her şey oturmadan kimseye anlatılması doğru değil. Siz de o yüzden böyle çok dillendirmemeye çalışın. Karşı tarafla aranızda geçen sohbetleri. Bakın burada da yine bir netleşme göründü. Kesinlikle partnerinizle hani bir kısmınız yani birlikte artık bir yuva kuralım, aynı çatı altında olalım gibi daha daha uzun muhabbetlere girebilirsiniz. Onun sizi çok kıskandığını ve önümüzdeki dönemlerde daha fazla sahiplendiğini, size doyamadığını, özlem ve tutkuyla yaklaştığını, hatta onun bu ilişkiyi biraz daha fazla yönetmeye çalıştığını görebilirsiniz. Yani ipler bende, biraz benim egemenliğim, hakimiyetim ön planda olsun, biraz daha benim sözüm geçsin. Daha çok hani bana ayak uydurursan iyi olur, bak ben ikimiz için en hayırlısını güzel şekilde ilerleteceğim gibi cümleler ondan duyacaksınız. Bu iyiliğiniz için, kötü bir niyeti yok. Tamamen ilişkiyi yönetmek, ipleri ele almak için aslında hakimiyet kuracak. Bir de partnerinizde cidden inanılmaz yoğun bir özlem görüyorum. Hatta aranızda eğer mesafe var ise bakın o gelebilir. Yani bir gelme planı, yolculuk, bir araya gelme görüşmeler, daha da özlem, hasret giderme gibi imkanlarınız var. Özlem demişken yine bir özlem çıktı. Bunun üstüne daha bir şey açmama gerek yok. Gelecek döngünüzde hasretler, tutkulu paylaşımlar, daha fazla birbirinize saygı duymalar. Ama en önemlisi ilişkiyi artık nasıl desem duygu ve tutkunun da ötesinde resmiyete götürme isteği olabilir. Size tek eleştirim, lütfen kaygı ve korkular ne olacak? Bunları yenecek misiniz? Yani bunları aşın, bunları sevdiğiniz insanlarla paylaşarak içinizi lütfen atın. Yani her şeyi böyle içinize atarsanız üzülürsünüz. Dışa yansıtın ki o enerjiyi dışarı attıkça şifalanacak ve bu ilişki de daha iyiye gidebilir.